Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Van'dan sesleniyoruz. Yanımızda gıda sektöründe faaliyet gösteren Emre Bey var. Emre Bey'den değerli bilgilerini alacağız. Başlayalım. Programımıza hoş geldiniz Emre Bey. Nasılsınız?
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Bizler de iyiyiz. Kendinizi tanıtır mısınız?
doksan altı Van doğumluyum. İsmim Emre. Ee, Van'da ilkiz. Ee, bir Van'a, Van'ımıza bir yenilik katalım dedik. O nedenle e, ustamız Adana'dan geldi. Adana lezzetlerini tattık kendimiz. Öyle olunca da biz bir iş yeri açmayı düşündük. Ee, şu an taleplerimiz iyi, işimiz gayet iyi. Ee, böyle devam ederse e, işim, iş yerimizi biraz daha büyütmek isteriz. Abi Şırdan ailesi olarak Van halkına güzel bir hizmet vermekteyiz.
Ürün çeşitliliğimizden bahsedebilir misiniz bizlere?
Çeşitlerimiz kelle söğüşümüz var, mumbarımız var, kırkatımız var, işkembe dolmamız var. Bir de vazgeçilmez olan şırdanımız var efendim. Çorba çeşitlerimizde kelle paça ile mercimek çorbası olarak hizmet veriyoruz.
Ürün çeşitliliğimizden bahsettik. Gayet geniş bir ürün çeşitliliğimiz var. Peki bunların lezzetini nasıl sağlıyoruz?
sıfır bir yaş arası kuzu ve koyun kellemizi kendi kesimhanemizden keserek günlük hizmet veriyoruz. Kelle söğüşümüzü böyle yapıyoruz. Ee, günlük kesimhane, kesimhanelerimizde mumbarımız, kırkatımız, işkembemizi karın bölgesinden alıyoruz. Şırdanımız mide içerisinden açıyor, alıyoruz. E, o şekilde e, günde sekiz saat meşe odununda pişerek hizmete sunuyoruz.
Biliyorsunuz ki dünya çapında bir yılı aşkın bir süredir pandemiyle savaşıyoruz. Siz pandemi için ne tür önlemler alıyorsunuz?
Kesimhanemizde, e, kesimhanemizde çıktıktan sonra tuzlu su ile sirkede bekletiyoruz bir gün boyunca. Ondan sonra e, doluma geçmeden önce tekrar bir tuzlu sudan, sirkeli sudan geçiriyoruz. E, geçirdikten sonra bayan personellerimiz var. Ondan sonra kendi dolum, dolumumuzu yapıyoruz. Bir saat meşe odununda pişerek restorantımıza getirip hizmet veriyoruz.
Peki müşterilerimiz evlerinde de sizden hizmet alabiliyor mu?
Tabii ki efendim. Paket servisini sabah sekiz ile on iki arası çorba çeşitlerimizi servis ediyoruz. iki ile on iki, gece on iki arası da şırdan, kırkat, mumbar, e, servislerimiz oluşuyor. Evlere ve iş yerlerine siparişimiz vardır efendim.
Peki mezelerimizden bahsedebilir misiniz? Meze çeşitlerimiz nelerdir?
Kendimiz hazırladığımız özel bir çiğ köftemiz var. Turşu çeşitlerimiz var. Nehir adında bir mezemiz var. Onun açılımı şöyle: yoğurt, bulgur, bir de kekik, kekik içerisinde var.
Soğuk bir meze olarak müşterilerimize sunuyoruz.
Şırdanın ve mumbarın içine ne koyuyorsunuz peki? Lezzetimizi nereden alıyoruz?
Bu konuda iddialıyız. Meslek sırrı. Abi Şırdan ailesi olarak bu konuda kendimize çok güveniyoruz. Lezzetimizi merak edenler gelip tadabilir.
Ben şırdanınızı tattım. Gerçekten çok lezzetli, özel bir lezzet. Peki müşterilerimiz, izleyicilerimiz de sizden bu hizmeti alabilmek için sizlere nasıl ulaşabilirler?
Web sitesinden ulaşabilirler. Abi Şırdan olarak Instagram hesabımız var. İletişim numaramız da orada mevcut.
Verdiğiniz değerli bilgiler için teşekkür ederiz. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Daha önce bu lezzeti tatmayan müşterilerimizi restorantımıza bekliyoruz.
Van'a şırdanı, mumbarı tanıtan sizlersiniz. Peki ileriye dönük hedeflerimiz nelerdir?
Abi Şırdan olarak Van'a ikinci, üçüncü şubemizi açmayı düşünüyoruz.
Emre Bey'e verdiği değerli bilgiler için teşekkür ederiz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.